Lazım yani.
Phoenix, senin sesin çok tanıdık geliyor.
Hayırdır lan kime?
Diyarbakır'da yaşadın mı?
KendineMüzisyen. Kemal.
Allah Allah ya.
Tanıdın mı lan? Allah Allah. <laughs> Maraş dondurması yiyen mi?
Tanıdılar Kemal. Salak, Discord'da sesin kapalı.
Açtım kanka.
Gö göt siktir et.
Niye böyle oldu?
Bilmiyorum, boş ver, ben, ben muteledim hepsini.
Uuu, <laughs> mutele mutele.
<laughs> Oynayalım kendimi.
O zaman bir oyun zamanı başlasın ha.
Benim nişangahım nokta, bunu nasıl düzelteceğim?
Madem trolleyemedik o zaman plays gösterme zamanı size. <clears throat>
Çaktırma kimseye ha. Kemal.
Onu satayım.
Oğlum benim crosshair'ım nokta Kemal.
Ben bu bıçağa bakmaktan yine oyunu oynayamayacağım ha.
Bariyer kuruldu.
Bura şuradan hemen alayım ben. B'de mi?
B B. B Kemal bırak lurk'ü.
Geldim lan geldim. <clears throat> Heyecan yapmayın oğlum.
Düşman yerde.
Düşman yerde.
iki U K bir long.
Şimdi eğim açıldı. Sal bana sal sal sal.
Long geldi.
Sal bana sal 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 sal.
Dolduruyorum.
Dikkat!
Oh. Doldur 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 doldur.
Yok edildi.
Doldur. Şimdi izle hareketi izle.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Hop hop diğeri nerede? Hop.
Dolduruyorum.
E ben duyamıyorum sonra.
Duvar.
Bak bu hareket ne şimdi? Kimden görüyorlar, öğreniyorlar anlamıyorum ki. Aha.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Lan.
Doldur.
Reyna sattın beni lan.
Kalkanı alsana.
Dolduruyorum.
Ruhunu esir alıyorum. O zaman şu hareketi izle bir de.
One long. yüz bir yedi.
Ya var ya çok fena. Girdiler girdiler kuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bu oba nerede?
Kemal ora ora çek koş ora.
Spike yerleştirildi.
Kemal hangisi?
Uy.
He, bu ne?
Phoenix. <laughs> Phoenix.
Allah Allah ya. Harbiden bu adamlar niye yabancı serverda oynuyor? Oğlum desene adam yok diyor, buradan shift'le geliyorsun Cyber. Cyber rahatta kal, hiç heyecan yapma.
Bas.
Hiç heyecan yapma.
Long var long.
Hiç heyecan yapma. Beni sal, beni sal önden. Beni sal. Hadi biraz hareket Cyber. Tamam, bu bilerek de adamın yerini öğrenmek için. Sen vur şimdi onu. Şimdi bekle, ikimiz aynı anda oyun yapıyoruz. Bekle şimdi.
Ah! Önüne bak Kemal.
Güldük eğlendik diyor adam. Dikkat et. Şuradan alıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
Tamam şimdi sakin. Şimdi sakin ol bebeğim.
Bir düşman kaldı.
O da oradaydı. Baba sen... <laughs>
Ee, yok o <clears throat> atlamadan ben oraya önünü keseyim ki dedim. Tamam.
Gözlerini kapatalım.
Kezzap attı adam. Ne yapacağım? İşte şimdi bakta kaldım.
E ben...
Bir dakika lan. Oğlum durun lan. İniyor. Ona da doksan vurdum. Come to me. Press to X N. Sen Türk müydün la?
Türk Türk.
Kaldırsan oğlum. Önünde önünde oraya kurdular lan. Oraya kur. Sen nereye gidiyorsun ya?
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Biraz da toksiklik yapalım oğlum. Böyle oyun mu olur? Trollük.
Kemal Ferit abi gibi yapsana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen de hepsi.
Ferit abi gibi kızarak oyna.
<laughs> Ya ağzımıza sıçsın diyorsun adam yani. İşte bu hareketi benden görmüş. Almıştır canım.
Allah razı olsun. Gökteki güneşin yerdeki hava.
Öyle öyle alacaksın onu. Dikkatli alacaksın. Oradan bir açılır vurur kafana. B'de düşman var ha.
Luka iki.
Görelim bakalım kimmiş o düşman.
Spike yerleştirildi.
One long.
Dolduruyorum.
Spike arkamıza mı kuruldu oğlum?
Evet, A'ya kurdu.
Ne adamsınız ya. Şuradan geçerken canını alayım. Bekle bro sen.
yüz, yüz yirmi, doksan altı.
Helal bro. Şeyde var.
Hadi biraz hareket.
Önündeki box'ta.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Bekle şimdi. Sen çöz, sen çöz, sen çöz, ben aldım onu.
Şorta bak, şorta bak.
Tamam sen çöz, ben aldım onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hamam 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 hamam.
Oğlum hani short'taydı? Senin Allah belanı vermesin.
Seyle O P al ya da
Lan şorta bak dedim, oradadır dedim.
Tek tabanca.
Ya üç vurduk yine ya.
Trolleme, trolleme, oyununu oyna.
Dolduruyorum.
Tak. Patlattın, vur adama.
Trolleme cici bebe.
Oğlum dur.
Dolduruyorum.
Adam öldü içeride, git.
Hop yukarı.
Sage beni kaldırsana lan.
Görevin daha bitmedi. Yine ay.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bak ama yani anladınız oyun tarzımı.
Spike yerleştirildi.
Takım trollüyor.
Ya chat bu nokta cross kaldı, ben bunu değişemiyorum ya.
Dış çizgiyi mi bir şey yapıyordun onda.
Ha iç çizgileri gösteri tiklemem lazım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Fişi çekildi.
Yo daha Taracan mı ölmemiştir belki.
Yük yok. Botu geri çekiyorum.
<laughs> Ulti bas.
Düşünsenize. Şimdi ölüyorum. Aa!
Oğlum adam fake falan atar lan insan.
Av başladı.
Av başladıysa gel o zaman. Gelemez.
B B B.
Ben dönmüyorum ya.
Dön dön, çabuk dön, çabuk dön.
Heal lazım seç.
Ben çok değişik bir yoldan dönüyorum.
Vereyim.
Daha ilk kez girdim buraya.
Hani üç kişiler orada, sen de dönüyorum, ben kalayım.
Ananı sikeyim.
Bir T P'ye bakar dönmüyorum.
Long var.
Yok giriyorlar. Kemal bait diyorum. Gel yakınlaş buraya.
Sen oradan, sen oradan. Dur dur, longa alıyorum ben.
Tamam tamam var orada.
Spike yerleştirildi.
Şimdi başla K J P Showtime. Duydum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elbow vardı. Side vardı.
Sakın.
Ta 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 ta. Hop yukarı.
Hop yukarı abi.
Lan biraz yukarı kaldırsam onu da. Çek.
Bariyer kuruldu.
yedi.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
Long long.
Çocuk bize silah verin lan bize.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bir de verin silah.
Heal var mı kanka?
Ucuzcu.
Dolduruyorum. Bizi bir dahakine.
Buyurun hocam.
Aa, dikkat.
Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Baba böyle bir şey olabilir mi ya? Koşarak vuramadım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oyunun kuralı değil mi bu ya? Koşan bela atıyor diye biliyordum ben bunda. Allah Allah.
Bak bizde.
Spike B'de düştü.
Cyber ben ölünce dayanamıyorum. Sen de ölüyorsun lan direkt herhalde.
Alarm bu.
Evet oğlum biz arkadaşız amına koyayım ölümüne.
Bizim ikili alır bence bunu.
Görüş kısıtlanıyor.
Bas X'e bas ya.
Agalar biri arkadan gelecek. Phoenix City'den gelecek.
Bir kere mi gelecek oğlum bu place hayatında?
Yük kalmadı ki.
Bas X'e.
Tamam dönmüş.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Helal lan size.
Kusura bakma yakışıklı.
Mehmet dedi mi adı?
Vallahi ben öyle biliyorum. <laughs>
Duvar. Bakın şimdi.
Elemanlar A'da.
Görüş kısıtlanıyor.
Hadi biraz hareket.
Bak burası var. Bir tane de lamba var.
Spike A'da düştü.
Bir. Bir var orada, bir var.
Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Lamba lamba. One name.
O ama o vuracak, o belli. Oğlum o köşede hani şu, şu bomba kurulma yerinin orada bir tane odun havlu.
Havlu kanka.
Sana öpeyim. Güzel söyledi, yeri biliyormuş.
Geldi şey.
Bir düşman kaldı. Ayakta
Nice.
Bizim
kalan son oyuncu.
Önünde.
diğeri alır onu. Helal.
Spike A'da düştü.
Helal.
Güzel, süper.
Duvar.
Kemal gitti bir.
Amına kodum.
Sahtekar öldü.
Bana çok
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Spike B'de düştü.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
İngilizce konuşuyoruz biz hala.
Cyber az daha Twitter'a düşüyordu.
Allah.
Sarmal bomba yolda. Burası. Sarmal bomba çıktı.
Smoke bekleyelim ya.
Yengemizmiş bilmiyordum.
Arka açılabilir.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Heal.
Evet tamam, yapmayacağım.
Spike taşıyıcımız öldü. Taret gitti.
Üstü üstü.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
iki U K, iki U K, iki U K. Son iki U K.
At Kemal.
Ayakta kalan son
Ah be.
Ah, yetmiş vurdum.
oyuncu.
Benim pozisyon
Geldi evet.
Alayım.
yavaş oynayın kanka.
İlla bak şunu istiyor benden, bak şimdi. iki, bir.
Shift.
Şimdi.
Pardon.
Allah Allah ya. Ha.
Kemal böyle üç vur, yeni seti ben sana alıyorum.
Kanka bu el amına şu silaha baksana.
yüz on yedi ya, vuramadım.
Şu bıçağı fırlatsam daha çok vururum. Bırakayım istersen silahı.
Pick desene. Long yüz on.
Al al.
Long yüz on mu?
Marshall da bakıyordu. Heal almaya gitti muhtemelen. One T P.
Sen de peşinden at, şok olsun.
Gel gel kurarız.
Geliyorum.
Hook olabilir.
Spike yerinde.
Kemal ölürken E'ni atmaya çalış ölmeden önce.
Bariyer kuruldu.
Ayak Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkat!
Üstüne oynuyor, geldi kanka, arkanda arkanda. Nice. Bak işaretledim.
Çözüyor. Ah be oğlum.
Bak işte gördün mü hareketi?
Anti anti.
Oğlum çünkü güzel oynayan Valo. Bir dakika.
Hedef yerde.
Nice.
Timing'i şey yaptım da şey. Pardon.
Heaven var.
Susturmuş gibi oldum size. Yanıyorum. Niye yandım lan?
Gözcü yerleştiriliyor.
Hadi biraz hareket.
A'da düşman var.
Sage gelmen lazım. Heal lazım. Heal var mı? Sage.
Ah be kardeşim. Bekle bekle sana gününü
Sarmal bomba yolda. Dolduruyorum.
Heaven A P.
göstereyim sana. Sana bir gününü göstereyim ha bunu.
Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Atıp bak Cyber da oradan vurdu. Şimdi bana sal short'ta son adam. Hop.
Short.
Bu duvar çıkıntı mı geldi oğlum bu duvara?
Sana şuradan.
Eyvallah.
Bu iki yüz elli dolara.
Ananı götün.
iki yüz elli dolar. Hop hadi bakalım bebeğim oynayalım. Aha.
T P.
Burada. Aha. Aha.
Sage orba alsana long'dan. Long'a dön kanka.
Ananı sikim, smoke bitti.
Nice. Gel beni revive'la kanka, long'dayım.
Side'da side'da.
Gerçi gerek kalmadı ya.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı, onu da ben alayım hemen şuradan. Ya bu tamam yerini biliyorum, game sense'im var da
Side'daydı.
Dolduruyorum.
biraz daha geride olman lazım be bro.
Flash atacak bak Kemal. Bekle.
Görüş kısıtlanıyor. Gözcü yerleştiriliyor.
Önünde. Kemal önünde.
Bir düşman kaldı.
Oğlum lambada bu lambada.
Tertemiz.
Böylesi görülmedi. Ne büyük onur. Bakın şimdi.
Adam vuruyoruz yine yaranamıyoruz ki baba. Adımız çıkmış işte, anladın mı? Şurada sağda.
Spike B'de düştü.
Kemal ne yapalım, ne diyorsun?
Sarmal bomba.
Sen şimdi izle bro şovu.
Sarmal bomba çıktı.
Hadi biraz hareket.
Sarmal bomba yolda.
Ee, e, bacağın şey dirsek.
Görüş kısıtlanıyor.
Oynayacağın oyunu sikim yok.
Tüh.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Var.
Ya orası adamları gerginlik yapıyor.
Doğun galiba kanka.
At at flash. Bak çıkmaz ki artık. Çıkar mı canım adam?
Ama
Bunu ama yersin. Bunu da yersin. Şöyle. Anladın ku? Şu kezzabı atma.
Kemal Kemal.
Kemal biz
Kanka ama
One left.
side'deyiz ha.
kezzap attı adam ya.
Biz side'deyiz.
kırk vurdum.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Spike A'da düştü.
Şimdi şovu izleyin.
Sol kamyon arkası. Sol lamba.
yüz otuz beş. Oy vuramayınca hiçbir şey yazmıyorsunuz. Bir enti menti bir şeyler. Bak.
Long'da Sage.
Öleceksin oğlum. Niye öyle atladın ki oraya? Ya biri oradan atlayınca içeride adam kalmamıştır dedim. Seç beni kaldırsana.
Ee, ulti yok abi.
Aha seni konuşturmak için yaptım. Sesini aldım, dava açacağım.
Dolduruyorum.
Eyvallah abi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Phoenix.
Düşman var. Sarmal bomba yolda.
Girdi la girdi adamlar yardır.
Sage heal lazım Sage.
Ulan bu fırlat buzu. Heh helal.
Düşman silindi.
Heal atsana kanka.
Bir saniye.
Adam sıkıştı buralar yardıma.
Bakıyorum ben ortaya.
Bir düşman kaldı.
Nice lan sana.
Helal sana be. Dön bir de heal at bizimkine.
Var mı heal?
Senin için. Son otuz saniye.
İşte bu ya. İşte bu team.
Ya yüz kırk sekiz. İki canı var.
Hamam pushluyor sanki.
Dikkat.
Ay. Ah. Ne?
Ne oldu lan?
Hadi biraz hareket.
Sage Spike almaya gitsene sen.
Hop yukarı.
Bu duvar neydi? Valorant için.
Heal var mı kanka?
Öyle.
Siktir et git A'ya, bizimkiler kuruyor.
Bu duvar nerede bitiyor anasını sikime. Oh rahatladım.
Bir düşman kaldı.
Öbürü de çeviriyordum spreyi de. Öldük.
Oy, müzisyen M V P'likte ben de varım diyor.
Eee. Ey gidey. Ah o eski günler.
Ah! Ah!
Ah.
Dedi.
Tabii canım. Diyecekler mi? E gel hadi bakalım karşıma nasıl titriyorum bakalım. Şunu yedin mi? Ha. Hiç tahmin etmedim çıkacağını.
Gözcü yerleştiriliyor. Bariyer kuruldu.
Cyber'a kaptırdık.
Av başladı.
Bir de koşa koşa vurdu ya.
Spike alarm botu çıktı.
Üç can.
üç vurdu. Bela alır şimdi orospu çocuğu. Dedik ya bir M V P olacağız dedik ya.
Bir düşman kaldı.
dört. Salın salın bela alsın salın.
Allah sorry kanka, vurdum valla.
İyi yaptın kanka, götü
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
kalkardı bunun. Sizin de.
Görüşürüz agalar.